Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cahit. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan Dili kitabından hem de Kayda Kanun kitabından Azerbaycanlıların yine ders yapacağız. Yine bu videomuzda da her zamanki gibi hiç Azerbaycan dili yapmamıştık. Bizim Azerbaycan dili, bizim geçtiğimiz ders şimdi Azerbaycanlılarda hangisiydi? Ha. Yarasa dersiydi. Yo, yarasa neden gece ova çıkıyor? Bu dersiydi. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim artık. Evet arkadaşlar. Yarasa neden gece ova çıkıyor? Bu dersimizde. Ee, burada birinci çalışma, ilk önce metni okumak istiyorum. Bir yarasa yuvasına seçilip rahat yaşayır. İlk önce Azerbaycanca okuyacağım, sonra Türkçe tercümesini yapacağım. Ya da okumayacağım. Ee, çünkü e, lazım değil. Zaten hepsi dersten değil. Hepsi bu hayatımızdan. Ama yarasa hakkında, yarasa hakkında, kuşlar hakkında, hayvanlar hakkında. Haydi. Birinci çalışmada diyor ki yarasa kuş değil. İlk önce Azerice konuşayım. Yarasa kuş değil, hayvan olmasını neyle izah edirdi? Bəs sen bunu başka neyle izah edə bilərsən? Burada yarasa kuş değil, hayvan olmasını ne ile başa saldırıyordu? Yani bildiriyordu. Bəs peki sen bunu başka ne ile bildirebilirsin? Burada metinde e, dişleri olduğu ile izah ediyordu. Ben memeli olduğu ile izah edebilirim. Yazın ki Azeriler, size diyorum. İlk önce yazın ki Azeriler. Azeriler sözünü yazmayın. Azerbaycanlılara söylüyorum.
Bu metinde yazmalısınız altına dişleri olduğu yarasa dişleri olduğu ile izah edirdi. Mən, ilk önce yazıyorsunuz yarasa dişleri olduğu ile izah edirdi. Bunu Azerbaycanlar böyle yazsın. Yarasa dişleri olduğu ile izah edirdi. Alttan yazıyorsunuz sonra mən e, mem memeli olduğu ile izah edə bilərəm. Alttan yazın. İndi yenə deyəcəm. Diş, indi özüm yazıyorum. Türkler, siz de eğer benim gibi Azerbaycan okuluna gidiyorsanız böyle yazın. Siz de Azeriler gibi yazın. Söyleyeceğim. Dişleri olduğu ile izah eder, bildiriyordu. Yazın ki dişleri olduğu ile bildiri, iz, bildiriyordu. İzah ediyordu. Memeli olduğu ile izah edebilirim. Edebilirim. Azeriler böyle yazsın, Türkler de böyle yazsın. Eğer onların kitaplarında böyle bir metin, ders varsa onlar da yazsın. Evet arkadaşlar, yazın ki Azeriler ve Türkler yazın ki yarasa dişleri olduğu Azeriler böyle yazsın. Azerbaycanlılar böyle yazsın. Dişleri olduğu ile izah edirdi. Mən məməli olduğu ile izah edə bilərəm. Azərlər belə yazsın. Türklər də belə yazsın. Türklər də böyle yazsın. Dişleri olduğu ile bildiriyordu. Ben memeli olduğu ile bildirebilirim. Durdurun istersen yeniden yazın. Evet, ikiye geçtik. İkide diyor ki hayvanların şahı kuşların şahına gönderdiği mektupta ne yazmıştı? Yazmıştı ki, ben yazmayacağım bunu çünkü bunu yani şifahi yani böyle demek olur, yazmaya da gerek yok ama siz yazın defterinize, öğretmeniniz eğer verip eve yazmak için verdiyse veya ilave, ilave çalışıyorsanız. Evet, hayvanların şahı kuşların, hayvanların şahı kuşların şahına gönderdiği mektupta yazmıştı.
Azərlər böyle yazın. Ee, yazmıştı ki, siz yazmıştı ki yaz, yani yazın ki quşların şahı, heyvan, quşların şahı. Yarasa özü deyir ki, hey quşdur. Sən ondan vergi almalısan. Belə yazırsınız. Ee, sonra üçdə vergi nədir? Səncə vergini gözlə Türk bekleyin. Türkler için demedim. Kuşların şahı. İki diyorum şimdi. Türkler için. Kuşların şahı. Hayvanların kuşların şahı yarasa diyor ki kendi yarasa kendisi diyor ki kuştur. Sen ondan vergi vergi almalısın. Evet, üçe geçelim. Vergi, vergi nedir? Sence vergini kimler ve ne üçün ödəyirlər? Vergi, vergi nedir? Sence vergini, vergini kimler ve ne üçün ödüyorlar? Ben bunu da yazmayacağım. Diyeceğim size. Çünkü bunların hepsini ben yazdım. Diyor vergi yani Az, Azerler böyle yazın. Azerbaycanlılar yani böyle yazın. Ee, şimdi Azerbaycanlılar söyleyeceğim. Evet. Vergi bir gelir, vergi bir gəlirdir. Gəlir deməkdir. Nok nöqtə qoyun. Sonra yazın ki e, vergini bütçe üçün ödüyorlar. Ve e, vergi ödeyicileri vergini ödüyorlar. Türkler de, Türkler de bunu böyle yazsınlar. Vergi bir gelirdir. Ee, vergi, vergini bütçe, bütçe için ödüyorlar ve vergi ödeyicileri ödüyor. Şimdi dörde geçelim. Nağıl və əfsanələrdə heyvanların şahı kimi adətən hansı heyvan təqdim olunur? Səbəbini söylə. Hansı heyvan təqdim olunur? Yəni ha, nağıl və əfs es, əfsanələrdə hayvanların şahı kimi adətən hansı hayvan takdim olunuyor? Sebebini söyle. Yani e, Aslan takdim olunuyor. Aslan təqdim olunur. Azərbaycanlılar böyle yazsın. Aslan təqdim olunur. Türklər də aslan təqdim olunur yazsın. beş. Səncə quşların şahı kim ola bilər? Seçimini əsaslandır. A. Deyir ki, səncə kuşların şahı kim olabilir? Seçimini əsaslandır. Dörtdə bilebilirsiniz. Bütün metinlerde aslan. Beşte de diyor ki, Türkler ilk önce Azeriler için diyeceğim. Səncə quşların şahı kim ola bilər seçimini əsaslandır. Türkler için de e, səncə quşların şahı kim ol kuşlar səncə kuşların şahı kim olabilir? Seçimini əsaslandır. A. Deve kuşu, B. Kartal, C. Tavus kuşu. Şimdi Azeriler için diyorum. A. Deve, deve kuşu, B. Kartal, C. Tavus kuşu. Cevap B. Kartal. Kartal bütün kuşların şahıdır. altı. Mavi renk, mavi rənglə verilmiş sözlər, cümlələr nitq hissəsi kimi işlət. Bunu e, ilk önce kimi sözü var. Diyor ki Türkler için de okuyayım. Mavi renkle e, verin, verilmiş sözler cümlelerde önemli nitq hissəsi kimi işletin. Kimi sözü kim, kim, kimi yazacaklar Azeriler. Ki, kimi yazacaklar. Sonra kim sual işareti koyacaklar. Türkler de aynısı. Ee, ele yazacaklar. Eyle. Türkler de eyle. Sonra e, nece, nasıl, Türkler nasıl sual işareti. Azerler de necə, tek, necə, tek. Türkler de nasıl tek yazacaklar. Evet, altını da anlattım. yedi. Verilmiş cümleleri e, kömekçi, yardımcı nitq hisseleri hatta, ahı, neden, hatta, ahı ve əlavə et. Hər birinin funksiyasını müəyyənləşdir. Verilmiş cümlələr, köməkçi nitq hissələri, hətta, axı və əlavə et. Hər birinin funksiyasını müəyyənləşdir. Mən heyvan deyiləm, quşam. Mən heyvan deyiləm, axı quşam olacaq. Böyle yazacaklar Türkler. Ben hayvan değilim.
Akı ne? Akı kuşum. iki. Heyvanların şahı qəzəbləndi. Quşların şahına məktub yazdı. Hayvanların şahı sinirlendi ve kuşların şahına mektup yazdı. Azerilər də qəzəbləndi ve e, quşların şahına məktub yazdı sözündə V koysunlar. Quşların şahı da yarasadan vergi ala bilmədi. Hətta, hatta quşların şahı da yarasadan vergi ala bilmədi. Ee, Azerilər də hətta koyacaklar başına, Türkler de hatta koyacak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, videomuz normal geçti. Artık videomuz bitti. Gelen videoda inşallah görüşürüz. Bay bay.